Fakat gerçekten ruhlarına Başakşehir takımı onun önlemini mesela Fenerbahçe gidecek bu hafta. Ne yapacak? Önden mi basacak, arkadan mı basacak? Basarsan yine çıkarlar mı? Israrla oynuyorlar. Dün Barcelona oynadığı gibi.
Evet.
Ve 8 puanlık farkı ve bu kültürü de hemen gelmediler. 2-3 senedir hep potadalar.
Tabii.
Ve geldiler 8 puanlık bir farka çıktılar. Berabere biterse TT'de 4 veya 5 averajı daha iyi galiba şeyin. 5 mi?
5.
5. Ama tabii ki Galatasaray'da öyle bakmıyor. 9 maçım var. Benim 5 puan gerideyim diye bakıyor. 2 averajda da geçerim diyor. Yenersem. Ama bu da Galatasaray'da bir demoralize durumu edebilir. Tabii ki bence kırılma maçı bu maç değil. Kırılma maçı önümüzdeki hafta cumartesi akşamı Fenerbahçe deplasmanda Başakşehir'le oynarken Galatasaray'da Antalya ile oynuyor. Pazar veya pazartesi oynuyor bilmiyorum ama. İşte bu kırılma anı olur.
Pazartesi.
Burada Galatasaray son 8 haftaya yani bir 5 veya 6 puan geride girerse, yani Fenerbahçe berabere kalıp veya kazanırsa Antalya'yı yenip daha sonra tekrar bu iş içinde olur. Ama haftaya Başakşehir kayıpsız geçerse o meşhur 5-8 harfli kelimenin 5'ini koyarız.
Cebine.
Kamuoyu olarak. Şimdi diyemeyiz. Kritik hafta haftaya.